Herkese iyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla bugün sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün bir tane arkadaşım elime bir ışık tutuşturdu. Bunu dedi videosunu çekersin dedi. Ben de hemen aldım tabii ki. Ürün anahtarlık ışık olarak geçiyor. W elli bir elli dört bir modele sahip. Yan tarafında da powermaster W elli bir elli dört şarjlı ledli anahtarlık yazıyor. Kod olarak da iki yüz dokuz otuz bir yazıyor arkadaşlar. Üründe altı tane ışık modu var. Flash da var. Yani flaşör olarak da kullanılabiliyor ürün. Bir tane karabinası var. Şişe açacağı var. Ayrıyetten ateş yakabiliyorsunuz. Yani sigara gibi ürünleri yakmak için özel bir bölüme sahip. Düdüğü mevcut ve mıknatısı var arkadaşlar ürünün. Ön tarafı bu şekilde. Kutuyu açtığımızda bizleri bir tane küçük bir Type-C kablo karşılıyor. Type-C üzerinden şarj edilebiliyor fener. Ürünü çıkarttığımızda şöyle bir avucunuza rahatlıkla sığabilecek büyüklükte üzerinde alüminyuma benzeyen bir metal karabinası var. Şu şekilde sert bir karabinaya sahip. Şu tarafında gazoz açacağı var. Yani şişe açacağı mevcut. Burada tırtıklı bir yüzeyi var. Şu şekilde göstereyim. Tırtıklı bir alanla burayı desteklemişler. Bence daha sağlam olması için yapılmış olabilir ya da flash'ın daha ilerilere gitmesini sağlamak için de yapılmış olabilir. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane led mevcut. Büyük bir led. Yan tarafında iki tane düğme var. Bu düğmelerden alt taraftaki düğme buradaki ateş bölümünü çalıştırırken hafif yüksek olan düğme ise ışıkların modlarını ayarlamanıza yardımcı oluyor. Bu tarafında görmüş olduğunuz gibi bir tane Type-C girişi mevcut. Buradan da ürünü şarj edebiliyorsunuz. Normalde kameram arızalandığı için bir tane telefonla çekiyorum şu an. Onun için görüntü kalitesi kötü olabilir. Kusura bakmayın. Ürünün yan tarafında bir tane düdük mevcut. Burada görmüş olduğunuz gibi mıknatıs var. Buradan bunu şöyle kademeli olarak açabiliyorsunuz. Kademeli olarak açıp böyle masanızın üzerine de koyabiliyorsunuz. Şu şekilde gayet rahat durabiliyor. Ya da şu şekilde de ürünü istediğiniz gibi sabitleyebilirsiniz. Tabii ki bunu mıknatısını bir yere tutturup da sabitleme imkanınız da var. Bu kadar açılıyor ürün. Şurada görmüş olduğunuz gibi düdüğü mevcut. Düdüğü güzel, yani aşırı bir ses çıkmıyor ama iş görür. Burada bir tane sigara yakma bölümü var. Yani ben sigara kullanmıyorum ama kullanan arkadaşlar için burada bir adet yer mevcut. Buraya biraz basılı tuttuktan sonra elinizi çekiyorsunuz.
Evet, basılı tuttuktan sonra ışıkları yanıyor ve yaklaşık olarak üç dört saniye boyunca buradaki ateş görünen yeri ısıtıyor arkadaşlar. Pilden aldığı enerjiyi burada ateşe dönüştürmüş oluyor. O şekilde söyleyeyim sizlere. Tekrar deneyelim. Basılı tutuyoruz. Işıkları yanınca bırakıyorum. üç dört saniye sonra kendiliğinden kapanıyor ve soğuyor. Şuraya falan geliyor arkadaşlar. Şöyle üç dört santim falan oradaki sıcaklığı hissedebiliyorsunuz. Şu şekilde de kapanıyor. Orası da korumalı bir şekilde kalıyor. Şimdi gelelim modlarına. Bir kere açma tuşuna bastığım zaman normal yüksek ışıkta açılıyor arkadaşlar. Bir kere daha bastığım zaman bir düşük moda geçiyor. Bir kere daha bastığımda sarı ışık, bir kere daha bastığımda düşük sarı ışık, gün ışığı yani. Bir kere daha bastığımda kırmızı, tekrar bastığımda kırmızı çakara geçiyor arkadaşlar. Bir kere daha bastığımızda kapanıyor. Tabii ki bunu gece testlerinde gerçekleştireceğiz. Şu an telefondan kaynaklı çok verimli bir görüntü alamadım. Ama bunun ben satışını bilindik sitelerde göremedim. Bizim arkadaş nereden aldı onu da bilmiyorum. Ben normalde şu şekilde kanalımda videosunu bulabileceğiniz Nebo'nun bir fenerini kullanmaktayım. Bunun da burasında bir mıknatısı var. Burada açtığınız zaman su geçirmez bir tornavida bölümüne sahip. Bunda iki tane modu var. Düşük ışık ve yüksek ışık olmak üzere bir tane şöyle klipsi mevcut. Şu şekilde düşük ışık ve yüksek ışık olmak üzere küçük bir pille çalışan, şöyle bir kumanda piliyle çalışan feneri taşıyordum yanımda. Belki bundan sonra bunu taşıyabilirim duruma göre. Nebo kendini kanıtlamış bir marka olarak su geçirmeme özelliği ve stabil pil verilerini göz önünde bulundurduğumuzda, yani şimdi Nebo'yla gittiğiniz zaman bu fenerin ne kadar şarjının gideceği zaten veri olarak da Nebo'nun sitesinde var. Yani bu fenerin özelliklerinde mevcut. Onun için hani gerçek su geçirmezlik ve kalite açısından ben Nebo'yu tercih ederim. Bunu da normal günlük hayatınızda işte bir yerlere giderken yanınıza taşıyabilirsiniz. Birkaç tane farklı özelliğiyle daha kullanışlı bir hale getirebilirsiniz. Belinize takıp gezdirebilirsiniz. Şimdi gece testlerine geçiyoruz. Şu an yüksek modda, düşük mod, sarı ışık modu, düşük sarı ışık modu, kırmızı ışık modu, son olarak da flaşör modu.
Ürünün gece testlerini gerçekleştirdik. Boyutlarına göre bizi tatmin eden bir performansı var arkadaşlar. Ben bu ürünü kullanır mıyım? Bu ürünü kullanırım ama şarjının ne kadar gittiğini bilmiyorum. Bunu ilerleyen zamanlarda test ederek göreceğiz. Gece performansı güzel. Arabanız bozulduğunda ya da bir yerde kaldığınızda vermiş olduğu kırmızı flash yani sinyalle de yerinizi belli edebiliyorsunuz. Onun için küçük, kompakt ve kullanışlı bir fener olarak fener koleksiyonumuza giriyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, gelecek videolardan haberdar olmak için videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı bizlerden esirgemeyin. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.